Burası 66 sokak. Caminin yanından başla.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar başkanım, hoş geldiniz.
İyi misin baba?
Teşekkür ederim başkanım. Sizleri gördüm daha iyi oldu. Sizler de iyisiniz.
İleri geçen
Kolay gelsin.
Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, Sağ ol, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Kadar Sağ olun.
Kolay gelsin. Selam. Hoş geldiniz. Merhaba başkanım, hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Ne var ne yok? Saatler olsun. Sağ olun başkanım. Yakışıklı olmuşsun. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Merhaba. İyiyiz. Tatilci misiniz? Tatilci misiniz?
Yok hayır, ben Silifke.
Silifke. Doğma büyüme. Selamünaleyküm.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Daha bir şey söylemeye gerek yok.
Bildiğiniz sıkıntılı.
Aynen, çok sıkıntılı.
Umarım başarırız.
İnşallah.
Ama
Ne zaman girdiler okula?
benim çocuğum kazandı şükür.
Bu sene mi?
Bu sizin bu şurada dershane açtınız ya.
He.
Ondan kazandı hem de.
İyi, ne güzel.
Bir sene bir yardım verdiniz, ondan kesildi.
He, yok kesmedi, bir senelik zaten.
He, o biliyorum ben de.
Şimdi bacım.
Şimdi kızım var, iki tane bak kızım, kız çocuğum var.
Başkanım hoş geldiniz.
Ne yaptın, ne var ne yok?
Muhtarım güçlü geline bak.
Biliyorum muhtar.
Selam aleyküm.
Böyle bir şey oldu mu?
Muhtarım merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş
Saygılar.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Merhabalar. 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 İyi misiniz? Keyifler iyi mi? Mücadele. Elinize sağlık. Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Bereketli olsun.
Sağ olasın.
Merhabalar. Yakışıklı. Merhaba. Merhaba bacım. Merhabalar, merhabalar. İyi misiniz? Nasıl keyifler? Şükürler olsun. İyi. Biz de çalışıyoruz.
Sağ olun.
Evet, elimizden
İnşallah elimiz sonra.
Ha, merhaba.
Bir şey ikram edelim başkanım.
Merhabalar. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Nasıl işlerimiz? Hadi kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Afiyet olsun. Bacım afiyet olsun. Merhabalar, hayırlı işler. İyi misin bacım? Kolay gelsin. Sağ olun.
Ihlamurları belediyenin dağıttığı şeylerden yapıyorlar, üretiyorlar. Pardon, ıhlamur dedim, pardon. Hemen ada çaylarını.
Ha,
Muhtar Bey, tabii. Bu yıl ekilenler.
Bu yıl ekilen mi?
Yok, o değil.
Üretimin katma değerli ürünlerin katma değerli ürünleri çevrilmesi
Geldiğinde.
Buradayken bir geziye gelmiş. Belediye başkanı da uzun
Evlerin restorasyonu 2 aya kadar bitiyor. Köy evlerinin restorasyonu 4 tanesinin merkezdeki, onları açıyoruz. Tapınağın restorasyonu bitti. Hafta sonu bir grup bitti. Onu hafta sonu artık burayı açıyoruz.
Şimdi hocam buranın altı tarih değil mi?
Buranın hepsi altı tarih.
O çok güzel buraya.
Allah tarihin karşısında.
Şimdi ilerisi çok iyi olacak ha. Bura çok güzel olacak.
Yerel ürün müzesi haline getireceğiz. 4 tanesinin restorasyonuna başladık. Şimdi göstereceğim birazdan. Diğer 8 tanesine de para buldukça yapacağız artık yavaş yavaş.
Hı. Aldığınız hibe şey olmuyor, yetişmeyecek.
4 tanesi için ancak kurtarabildik.
Tanrı İmparator kenti dememizin anlamı ne?
Roma buranın kutsallığına atıfta bulunmuş. Bakmış burası çok kutsal. Propaganda amaçlı gelip kendisi de buraya yatırım yapmış. Şurada göreceğiniz tapınağı yapmış.
Ama bura Olba Krallığı.
Olba Krallığı'nın Helenistik dönemde başkenti M.Ö.
Hı.
3. yüzyılda. Ama Roma egemenliği ele geçirince krallığı ortadan kaldırıyor.
Hı hı.
Ama buradaki kutsal tapınakları kullanmaya devam ediyor.
Hı hı. Evet.
İmparator da burası Tanrı kenti deyip ismini de yanına koyuyor.
Eğer olursa tezgah kuracağız.
Ha,
Atölye düşünüyorum. Başkanım söz verdi ya her türlü imkanı sağlarım diye.
evet.
<laughs>
<laughs>
Burası çok ilginç bir şey. Antik dönemde kentler tanrıçalar, tanrılar buluyorlar kendilerine ve onlara adakta bulunuyorlar. Çünkü hani geleceklerini göremiyorlar. Özellikle şans tanrıçası, tanrıçası dediğimiz Tühe var. İyi şans getirdiği kadar kötü şans da getirebiliyor. Onu bilemiyorsunuz yani. Onu adakta bulunmanız lazım ki iyi şans getirsin. Kentin zengin kadınlarından biri Kyria diye bir kadın bu tapınağı Tühe'ye adıyor. Kent için adıyor. Bu tapınağı oğlu, kocası ve kent için yaptırıyor. Ve üstüne de şimdi güneşten göremiyoruz ama yazıyı da yazdırıyor.
2000 yılın üzerinde bir tarih mi konuşuyoruz?
Yaklaşık 2000 yıllık bir tarihi konuşuyoruz.
Ha.
Buraya kadar geldiğine göre 2000 yıl.
Bu altı sütunumuz var burada. Bu sütunların hepsi ithal. En son yaptığımız analizlerde bunların Çanakkale civarından buraya getirildiğini öğrendik. Bir tanesi yıkılmış sütunların ama tapınağımız da arkada. Yakın zamanda onu da kazmayı planlıyoruz.
Taşlara dokunmam lazım.
Mutlaka.
Bunlarla karşılaşıyoruz. Neler
Çok.
Bu işi severek yaptın mı dünyanın en mutlu insanı.
İşte
Çok çok.
Kazılarını geçen yıl bir 5-6 ay çalışma imkanı yaptık. Şimdi projeleri de hazır. Biz şöyle düşünüyoruz. Bir de Akdeniz'in bitki örtüsü zaten bazı şeylere izin vermiyor. Yani burada orman yapmak isteseniz yapamazsınız. Dolayısıyla bugünkünden tek unsur şeyi bilmiyoruz. Yağmur durumu nasıldı? Hani bugün
Artması, yağış rejiminin değişmesi, azalması ya da çoğalması. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Kolay gelsin.
Bereketli olsun.
Nasılsınız?
Çok şükür.
Ha, bak Adaçayı.
Evet, yeni çayımız.
Bu şey Mersin iş yeri mi?
Evet.
Fideler ha.
Yetiştirdik fidelerimizi. İyi, bereketli olsun.
Elinize sağlık.
Burayı tamamen araç yoluna kapatıp şu yolu şöyle birleştireceğiz üçlü bir yol olarak ve orada bir otobüslerin gelirken dinlenebileceği, bekleyebilecekleri bir cep yapacağız. Hem ön tarafta hem arka tarafta olmak üzere. Şu mezarlığın bir giriş kapısını yapacağız ama tip projemizden koymayacağız. Daha nitelikli bir kapı koyacağız. Mezarlığın içinde bir sundurma var. O bu yapıyı görsel olarak kapatıyor. Daha nitelikli bir sundurma yapacağız.
Bütün Akdeniz'i ve Ege'yi ele geçiriyor Arap saldırıları.
Nereden? Denizden mi saldırı?
Denizden geliyorlar. Bütün bu bölgeyi ele geçiriyorlar.
Nereden geliyor?
Ve tam o tarihte 710'larda binanın yandığını görüyoruz biz. Çökmüş. Olduğu gibi 5 kat birden. Tam o dönemde de Silifke'ye girip Silifke'yi işgal ettiklerini biliyoruz. Demek ki Uzuncaburç'a kadar çıkmışlar. Hatta içinde bir tane de iskelet bulduk. Biri onları korurken ölmüş orada.
Onu diyorum. Ya terk ediliyor bir müddet.
Ören yerinde 6. yüzyılda bir deprem var. Tiyatronun yıkılması bununla alakalı ama burası zarar görmemiş. Sadece işte içine taşlar düşmüş bir miktar. O 6. yüzyıl depremi tiyatronun ve bazı yapıların tahrip olmasına yol açmış.
Bura yani belki biz çok böyle şeyine varamayız ama çocuklarımız için muazzam bir servet var. Bak söylüyorum. Muazzam bir servet olup yani.
Onların 15-20 tanesi kendi derneğimiz ve kooperatif gram yağ alıyorlar. Rakım ne kadar yüksekse verim o kadar yüksek oluyor. Tabii cinsine göre yağlık ya da görsel olarak ikiye ayrılıyor bu zaten. Bizim bu lavantalarımız 4 yaşında ve intermedia, süper intermedia denilen bir tür. Görselliği çok güzel, yağı da çok güzel.
Bir de şu karışım olsun. Bir saniye ben yine çekmem lazım.
Dakikalık ben anlatayım bunları. 10 ayrı ürün çıkartıyorlar burada. Yağ çıkartıyorlar. Lavantadan çam yaprağına, ardıştan göknara kadar birçok bu bölgede yetişen bitkilerden lavanta yağı çıkarıyorlar. Hem kendi ekonomilerine katkı sunuyorlar hem de ülke ekonomisine ve bölgenin tanıtımına muazzam katkı yapıyorlar. Çünkü bu ürünler sadece bu bölgede değil, Mersin'de değil, Türkiye'nin her tarafında, hatta buraya gelen turistler buradan alışveriş ediyorlar ve bu yağları doğal olarak yurt dışına götürüyorlar. Çok güzel hizmetler yapıyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bizlerin de üreten insanlara, gerçekten alın teri dökerek üretim yapanlara desteğimiz devam edecek.
Buhar distilasyonu yöntemiyle yapıyoruz uçucu yağları. Buraya kadar olan kısmın ızgarası var. Alt kısmında su haznesi var. İçinde de bir fırını var. İmalatçının 350 kiloya kadar basabildiğimiz çiçekler oldu. Isınan ya da buhar haline gelen su çiçeklerin içinden geçerken çiçeklerin içindeki etken maddeleri, mineralleri, yağları, uçucu yağları süpürerek bu iki kademeli soğutucuya geliyor.
Yağ.
Bu tarafın seviyesi yükseliyor ve yağ almaya başlıyoruz. Normalde bir sefer attığımız lavantadan, yani 250 kilo çiçekten demeyelim de geçen yıl 28 kiloda 1 litreye kadar yağ oranı aldık. Normalde 35 kilo civarında oluyor. Ama 28 litreye kadar düştü kurak arazilerde. Bunu bu şekilde alıyoruz.
Güzel. Evet, elinize sağlık.
Senden de Allah razı olsun başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Başkanım sizin kendi elinizle bir yağ alın.
Sizin sayenizde.
Şu anda keçi sütü, keçi yoğurdu var içerisinde. Keçi yoğurdundan yağ çıkarma ve ayran çıkarma operasyonu.
Biliyor musun başkanım zaten? Suyunu aldık çevirdik.
Fena değil, değil mi?
Harika, elinize sağlık başkanım.
Yeter mi?
Yeter. Yapmadım.